Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Bugün yolumuz Ankara'ya düşecek yine. Ankara'ya gideceğiz. Bir G otuz düştü arkadaşlar. Gerçekten çok uygun bir para. Esnaf arkadaşa da takasla gelmiş. Bize de haberi geldi arkadaşlar. Uygun parayı veriyor diye. Biz de Ankara'ya gidip arabayı buraya getirip inşallah kendi rafımıza koymak istiyoruz. Zaten rafta G otuzdan bol bir şey yok şu aralar. Emirhan şahsi olarak G otuz biniyor. Ben şahsi olarak G otuz biniyorum. Bir tane de satmaya G otuz neden olmasın dedik. Arabamızın şöyle bir sıkıntısı var. Arabamızın rengi beyaz. Rengi beyaz olduğu için arkadaşlar bir tık daha ağır satacağını öngörüyoruz. Ama önemli değil arkadaşlar. Fiyatı uygun ve arabamız M Sport en dolusu. Yani biraz daha spor koltuklar, daha güzel bir direksiyon. Lafı da daha fazla uzatmadan gelin arabanın başına bakalım, yolculuğumuza çıkalım. Ama Emirhan senin arabayla çıkalım. Senin kilometre daha az ya. Yani kilometreler şişmesin, o yüzden senin arabayla çıkalım. Ya da şey mi yapsak ya? Ankara ayazı şimdi. Koltuk ısıtmasız çekilmez. Benim arabayla mı gitsek? Benim arabayla da gidebiliriz abi. Fark etmez. Ne diyorsun? Senin araba mı? Tamam.
Evet arkadaşlar, beş saatlik yolculuğun ardından Ankara'ya adımımızı bastık. Tabi burada da güzel bir ayaz var. Ankara zaten bilirsiniz ki ayazıyla meşhurdur. Demir Motors'a geldik. Gelme sebebimiz biliyorsunuz G otuz aracımızı almak. Zaten aracımız rafın incisi, en önde görüyorsunuz. Burada Astra'lar, Egea'lar var. İçinde B M W logosu parıl parıl parlıyor. Aslında G otuzda beyazı çok fazla beğenmiyorum. Zaten G otuzun da gidip siyahını aldık. Bir de dönüşüm yaptık. Bu dönüşüm işlerine de biraz sardık. Bu farlar falan da çok fazla hoşumuza gitmiyor. İnşallah almak nasip olursa buna da dönüşüm düşünüyorum ama burada lafı daha fazla uzatmayalım. Gelin galerici abimize bir selam verelim. Ardından icazet aldıktan sonra da bir arabayı detaylı inceleriz. Selamünaleyküm abi. Merhaba abi, nasılsın?
Çok şükür abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Abi zaten video çekeceğimizi sana söylemiştik. Direkt video ile birlikte girdik. Arabayı da bir ufak rafta çektik. Sana sesini daha iyi alabilmek için bir mikrofon taksam. Müsait misin abi? Otur.
Tabii tabii. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim abi. Nasılsın?
Hamdolsun Allah'a çok şükür. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz abi, çok şükür. Biz de İstanbul'da esnafız. Aracını beğendik. Ankara'ya gelmek nasip oldu. Burada da zaten çok fazla esnaf dostumuz var daha önce ticaret yaptığımız. Bir de bu otonomiyi seviyoruz.
Eyvallah.
İstanbul'da böyle galericiler sitesi yok. Var da birbirine çok sıkışık, rahat ortam bulamıyorsun.
Bu tarz değil.
Burada plaka basım merkezi var, finansman kuruluşları var, ekspertizler var. beş yüzün üstünde bir galeri var. Yani otonomiyi çok beğeniyoruz Ankara'da. Keşke burada bizim de bir dükkanımız olsa.
İnşallah.
İnşallah İstanbul'da.
Sizi Ankara'ya transfer edelim o zaman.
<laughs> Ya İstanbul'da daha fazla araba olduğu için biraz daha oradayız. Çevremiz de orada ama Ankara'nın buraya da imrenmiyor değiliz. Bir otonomiden <laughs> bahsedeyim istedim böyle.
İyi yaptın.
B M W için geldik abi. G otuz için.
Hoş geldiniz. Kardeşim yoldan geldiniz. Bir şeyler yiyelim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Çayımızı yeme, suyumuzu zaten içeriz de ayrıca açlığınız varsa yemeğimizi yiyelim.
Eyvallah abi, sağ ol. Allah razı olsun. Daha yeni yedik. Biz arabaya bakalım. Ardından da zaten ekspertizli vesaire onlara bakacağız.
Oğlum bu kadar acele etme kardeş, yoldan geldin ya.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Bu arada abi samimiyetimize güvenerek şeyi söylemek istiyorum ya, bir TikTok'ta falan bazen görüyorum Reşat Balık abimiz var. <laughs>
Benzetiyorlar.
Benzetiyorlar mı abi? Ses tonun da biraz benziyor.
Benzetiyorlar.
Somon filoto falan.
Güzel güzel somon fileto yapar, ince ince de keser.
<laughs> Abi sen de müsaitsen bir arabaya bakalım o zaman.
Tabii. Buyur kardeşim.
Evet, şimdi aracımızın başına geldik. Burada bir güneş vuruyor abi. Müsaadenle gözlüğümü takabilir miyim?
Tak tak tak.
Ceketi de ilikliyorum abi.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Abi ben biliyorum ama arabayı bir anlatabilir miyiz takipçilerimiz için?
Kardeşim aracım iki bin on sekiz model beş yirmi M Sport. Sonradan çevirmelerden değil.
Evet.
Fabrikasyon M Sport.
Tamam abi. Bana mı laf attın abi burada? <laughs> Benimki de iki bin on yedi ama yirmi üçe çevirdim abi.
Bilmem hani sen sonradan çeviriyorsundur. Doğrudur. Bu ellenmemiş, kurcalanmamış bir araç. Öyle bir modifikasyon falan geçirmemiş.
Orijinal M Sport, bayi çıkışlı.
Bayi çıkışlı.
Recaro koltuğumuz var, M direksiyonumuz var. Zaten siyah çıtalarımız, M logolarımız.
Aynen.
Aracımız üzerinde M jantı ile birlikte. Komple orijinal bir M Sport. Kilometre neydi abi?
Aracımız yüz otuz üç bin kilometrede. Sol ön çamurluğunda değişme, şoför kapısında boyası var. Tramer olarak iki bin yirmi yılında elli bin liralık tramer işlenmiş.
Serviste yapılmış o zaman.
Serviste yapılmış.
O yıllarda çünkü elli bin lira bir tık yüksek o yıla göre.
Tabii.
Serviste yapılmıştır.
Detay, teknik detaylarına bakıldığında airbag'le falan alakalı herhangi bir şey yok. Serviste yapıldığından dolayı elli bin çamurluk ve kapının kaporta masrafını almışlar. Öyle tekerlerine falan gelmiş herhangi bir şey yok.
Anladım. İyi abi, güzel. Biz şimdi altı yedi senedir böyle biraz daha aktif bir esnafız abi. on sekiz yaşından beri. Tabii sen bu işte belki daha uzun zamandır varsındır.
Maşallah.
Hani ilk başlarda bizim için başladığımız dönemlerde F onlar, F otuzlar biraz daha böyle B M W'nin top noktalarıydı. İşte iki bin on altı W iki yüz beş C iki yüzler Mercedes'te. Hani onlara çok fazla talep vardı. Biraz da lüks segmentteydi. Tabii yıllar geçtikçe kasalar değişiyor, modeller eskiyor.
Hı hı.
Biraz daha millet yeniye yöneldi. Hani F otuz, F on kilometreler itibariyle de bilirsin ki B M W'nin eskisine de bulaşılmıyor.
Biraz daha. Aynen öyle.
Hani biz de yeni artık G otuzlar, G yirmiler biraz daha bunlara sardık. Şimdi kendim de G otuz aldım kullanmak için. Ticaretim içinde de bunlara yer veriyorum.
Kazasız belasız bin inşallah.
Allah razı olsun abi cümlemizi inşallah. Hani G otuzun da başına geldik o yüzden.
Ya şöyle, sadece şöyle bir şey söylemeyelim. Hani olabildiği kadar zaten eski arabalar ister istemez artık sanayi masrafları daha fazla. Yeni arabalar ister istemez hepimizi daha çekiyor kendine.
Evet. Tabii tabii. Yani hem ustayla uğraşmıyorsun abi hem de parça maliyeti çok yüksek oldu.
Baştan alırken belki rakamsal olarak üzülüyorsun ama ondan sonra karşına çıkacak sürpriz olaylar çok daha azalıyor. Hani onun için hepimiz yani yeni araba, yeninin kötüsünü al ama yeni al.
Yeni yenidir. Evet. <laughs> Yeni aldım abi, doğru söylüyorsun. Sen de zaten o yüzden Ege'ye çalışıyorsun bayağı.
Ya genelde modelli araba çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani bizim Ankara koşullarında satabildiğimiz, kolay, kendi çevremize hitap edebildiğimiz.
Hem sorunsuz. Hı hı.
Anca bu tarz B M W'ler falan anca böyle tanıdık eş dost olduğunda bildiğimiz birinden geldiğinde o zaman alabiliyoruz.
Rafı renklendirmek için her şey bulunsun diye.
Yoksa normalde çok tercih ettiğimiz araçlar değil.
Anladım. Ya zaten Ankara'nın biliyorsunuz İzmir gibi hem Tofaş'ı meşhur hem de B M W'si meşhur.
Tabii.
Ama Ankara özelinde B M W'ye vurgu yapmak istiyorum.
Burada her kasa, her model B M W'ye rastlarsınız ve yapılı yani. Hani önü basılmış, arkası düşürülmüş. Ankara'dakiler modifikasyona bayağı meraklı. O zaman biz müsaaden varsa bir arabayı detaylı bir şekilde bakalım.
Tabii ki.
Seni de daha fazla bekletmeyelim.
Buyur kardeşim.
Ardından da arabayı beğenirsek bir pazarlık yaparız. Buraya kadar geldik, araç başı pazarlığı.
Eyvallah.
Ondan sonra da ekspere sokup arabayı almak isteriz.
Tabii. Buyur kardeşim, hadi sen getireyim.
Arabanın anahtarı nerede abi? Tamamdır. Evet, araba zaten galeri rafında olduğu için orası da biraz dar. Daha detaylı bakabilmek için arabayı biraz öne çıkarttık. Arabamızda M jantlarımız var. M Sport olması zaten bu arabanın en büyük artısı. Jantlarda falan ufak tefek sürtmeler var. Yani ikinci el araba alıyoruz. İlla ki olacak ama pazarlığa dahil etmeyeceğimiz anlamına gelmez. Yani arabada böyle eksilerin olması pazarlık için güzel detaylar. Lastiklerimiz yok. Daha sonra inşallah aramıza <laughs> katılacaklar. Yani galeri işi lastiklerimiz kabak. Üstünde lastik yok. Yani bunların zaten orijinalini aldığınız zaman tanesi büyük ihtimalle on lira vardır. Yani dört lastik değiştirseniz normal B M W'nin kullandığı bir kırk bin lira masraf çıkar. Şöyle aracın vakumunu göstereyim. Mesela bende bu vakum olayı yok. Çok kaliteli, güzel. Ne zaman vakumu kullanacağız bilmiyorum ama vakumun olması her zaman keyif veriyor. Ben de taktırım arkadaşlar on liraya. Çok özellik değil, bakmayın yani. <laughs> Şimdi T R'de tek G otuz aldığım için boşlar boşu, koltuk ısıtma, hafıza hiçbir şey yok. Böyle G otuz görünce şaşırıyoruz. Şöyle vakum fetişçilerine vakumumuzu da kapattık. Aracımızda çamurluk değişen, sol kapımız boya, onları birazdan göstereceğim. Şöyle anahtar kıyaslaması da yapalım. Soldaki benim anahtar, boşu, kuru. Burada da M Sport anahtarını görüyorsunuz. Hem krom detaylar arttırılmış hem de şurada M detaylarına yer verilmiş. Ufak tefek tatlar M Sport olduğunu hissettiriyor. Elektrikli bagajımız vardır diye tahmin ediyorum. Evet, elektrikli bagajımız var. M Sport aldığınız zaman bunlar da bununla birlikte geliyor. M Sport zaten gırtlak arkadaşlar. O yüzden her özellik var. Geri görüş kameralarımız en boşlarında bile var. En azından bunlar güzel özellikler. Şu M Spoiler da M Sport'la birlikte geliyor. Mesela benimkisi bomboş. Hem biraz böyle kıyaslama gibi sizlere göstermek istedim. Tabii buna bir iki bin yirmi üç dönüşüm yapınca bu arabanın da kaderi değişir. Bir far stop illaki gider. Şimdi kapımız boyalı. İçinden bakacağım değişme işlemi var mı diye. Şöyle sizlere göstereyim. Herhangi bir vidasıyla vesaire oynanmamış. Bu güzel bir detay. Burada kapıda M çıtalarımızı görüyorsunuz. Elektrikli koltuğumuz bulunuyor ileri geri şekilde. Ayrıca Recaro koltuklarımız var. Hem süet spor koltuklar hem de şurada baldır desteği oluyor biliyorsunuz. Güzel bir koltuk. Kumaş olması terletme açısından falan da güzel oluyor. B M W'nin spor koltuklarını seviyorum. Çünkü Türk insanına uyumlu en azından. Yandan böyle destekleri var ama iç kısmı geniş. Yani rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Bu Mercedes'te yok. A M G koltuklarda yani yandan bir böbreklere, ciğerlere baskı oluyor. Nefesiniz daralıyor. Onlarda bayağı bir zorlanıyorum. Türk insanına uygun değil. Yani yetmiş beş kiloysanız, yetmiş kiloysanız uyar da.
Bize uymaz arkadaşlar.
Hafızalı koltuklarımız var. Şöyle göstereyim. Hafızalı koltuk olayı da çok güzeldir. Biri bozduğu zaman tıkla Anında koltuk detayı. Burada tweeter'larımız var. M Sport'larında buraya bir tweeter geliyor. Bu arabada Harman Kardon yok. Ama en azından ses sistemini arttırıcı bir tweeter var. Benim araç boştu. Burada direkt bir siyah kapak koymuşlar.
Yakışmıyor B M W'cim.
Siyah kapak yerine şu tweeter'ı koysan ne kaybedersin ses sisteminden? Harman istemiyorum ya. Bir tane tweeter istedik. Neyse ki onu değiştirdim. Aracın içine geçmeden bir de kaputu açıyorum. Çamurluğumuz değişen kapımız boyalıydı. O yüzden detaylı bir podye falan bakıyorum. Podyeler açıktı ama geri kalan çamurluk kısımları falan hep plastik bakalitlerle korumalı. Ön düzende siz fazla bir şeyi ellemeyin diye. Motor kapağından diğer bakalitlere kadar her yer kapalı olduğu için burada bir şeyi bakıp göremiyoruz, açık konuşayım. Bu arabayı zaten her türlü ekspertiz yaptıracağımız için arabaya çok fazla detaylı bakmıyorum. Ekspere gitmeden önce bizi vazgeçirecek bir şey olacak mı diye bakıyorum. Biz zaten bu arabanın ufak bir kısmına finansman kullanacağımız için finansman seçeneklerinde de eksper zorunluluğu oluyor. Eksperi her türlü sokacağız. O yüzden arabayı cıncıklamıyoruz. Boya kısmına da bakacağız. Ufak bir sürtmeden dolayı boyanmış zaten. Değişmemiş, ellenmemiş, sök takı yok. Güzel bir arka koltukların deformelerine bakalım. Arabanın kozmetiği de beyaz olduğu için direkt ortaya çıkıyor zaten. İç kısımda da herhangi bir sigara yanığımız, deformemiz yok. Yalnız bu M Sport koltuklar harbi çok güzel duruyor ya. Şu mavi dikişler falan. Aracımız M Sport olduğu için aracın her yerinde bu karbon kaplamalarla birlikte geliyor. Bu da arabanın içinde güzel bir renk katıyor. Aracımızda koltuk ısıtmalar var. Benim buralar boş arkadaşlar. Koltuk ısıtma her arabaya lazım. Kışın efsane bir özellik. Şöyle M direksiyonu göstereyim. Yalnız M direksiyona biraz uzaktım. Kendi direksiyonumu sevdiğim için. Bak direksiyon direkt kucağıma geldi. Bu arada elektrikli direksiyon var. Şuradan yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir hayalet eksik. Bir de büyük multimedya eksik. Bunu Next yüz ile ayarlayabiliyorsunuz. Yaklaşık altmış bin liraya hem hayalet hem de bu Next yüzü takıyorlar. Ondan sonra şöyle parmaktan sonra yapıp ses açıp kapatabiliyorsunuz. Ama ne kadar güvenilir malzemeler tartışılır. Yalnız ben bu M direksiyonu taktırayım ya. Harbi güzelmiş ha.
Değil mi? Çünkü bu kadar değil kanka.
Mesela ben evet evet beşin direksiyonu güzelmiş. Bak sevdim.
Yo üçte de aynı direksiyon ama hacmi bu değil.
Evet evet üçte de aynı direksiyon ama bu kadar büyük değil gibi geldi.
Yok yok.
Yo yo.
Değil zaten kanka.
Aynen. Şöyle sunroof perdemize bakıyorum. Tabii M Sport olduğunu arabanın hiçbir şeyinden anlamadınız. Bu kadar dolu olmasından, koltuklardan hiçbir şeyden anlamadınız. Her modelde geçerli tavan döşemesi siyah arkadaşlar. Yani diğerlerinde bakın en dolu paketi olsun tavan döşemeleri krem oluyor. M Sport tabii bunu sonradan da yapıyorlar ama ya bu kadar orijinal olmuyor. İç dış siyah olması bizi etkiledi. Arabanın dışı da beyaz. Ağır arabalarda beyaz ve siyah çok önemli değil ama spor arabalarda kırmızı ve mavi seviyoruz. Bunlara da siyah daha iyi gidiyor. Sonra beyaz, gri renkleri falan da var. Bunlar arabaya oturan renkler. Biz araba için okeyiz. Reşat Balık abimizden <laughs> bir icazet alalım. Ona da buradan selam olsun. Videoyu izliyorsa bizlere ulaşabilir. Bize bir somon füme dilimlersen Reşat abi çok mutlu oluruz. Buradan sana da çok selamlar. Biz balık hastasıyız. Şöyle bir yarım ekmek dürüm olursa çok mutlu oluruz. Buradaki tuştan da böyle bir güvenlik şeyleri falan var. Ben de olmadığı için bilmiyorum arkadaşlar. Intelligent Safety. Nedir bu özellik? Bak burada çoluk çocuk top oynuyor. Yani Siz görmediniz, ben dikkat ederim, dururum gibi bir şeyler. Bende olmadığı için bilmiyorum. M Sport kullanıcıları yazsın. Bu arabanın M Sport olmasına vurulduk. Beyaz rengine de biraz o yüzden tahammül edebileceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, bir de arabamızın adettendir sürüşünü yapalım. Ya şu direksiyon kucağa gelme olayı efsane ya. Kucağa almaya bayılıyorum böyle.
Direksiyonu.
Geri kalan düzenler zaten G otuzda fix aynı. Bu arabanın konforuna hasta olmuştum. Yani G otuzu ticaretimiz için daha önce aldık sattık çok hızlı bir şekilde. Bir fiil kullanmak nasip olmamıştı çok fazla uzun. Arabayı sürdükten sonra, kullandıktan sonra hayran oldum ya. Yani şehir içinde özellikle İstanbul'da biliyorsunuz çok fazla çukur var, kasis var. Konforu muazzam. O yüzden biraz daha G otuza binmeye devam edeceğim. Biraz da merak saldık. Şu anda bir şey aldığımız zaman bokunu illaki çıkaracağız. Bir arada F otuzlara böyle sarmıştık. Herkese F otuz aldırıyoruz. Biz F otuz alıyoruz. Cayır cayır ortalık yanıyordu. Şimdi şöyle biraz gazlamalarına falan bakalım. Bunlar benzinli arabalar. Bujilerinde sorun olduğu zaman direkt güçten kesiyorlar. Şöyle şurada da bir test ediyorum. Direksiyon kutumuzda falan da bir problem yok. Vites geçişlerimiz şimdilik güzel. Kasisten arabaya attım. Herhangi bir takırtı tukurtu yok. Bunlar klasik ekspertizimizdir. Ön ekspertiz. Bizler de bu şekilde yapıyoruz. Dönüşler, kasisten çapraz geçişler. Yani şu arabaya bir altı koyulmaması lazım. Ya da bir altı koyulduysa bir en azından iki yüz beş iki yüz on beygir alsaydık çok tatlı olurdu. G yirmi ile aynı motor olmasa iyi olurdu. Yani hani üçün motoru mesela biraz daha spor, yüz yetmişi kaldırıyor ama G otuza beygiri biraz daha arttırabilirdik ya. yüz yetmiş hafif kalıyor. Yani bu kadar ağır, konforlu bir arabaya biraz da basınca gitmesini isterdik. Ama sürüşünü beğendik arabanın. Keyifli. Spor modu aldığınız zaman özellikle agresifleşiyor bu devir konusunda. O zaman biraz daha keyif veriyor ama normal konfort modda biraz araba gücü topluyor. Çünkü arkadan çekiş olmasının da bu konuda etkisi var. Önde motorda gücü ayarladıktan sonra arkaya verecek, arkayı itecek. Biraz orada gecikmeler oluyor. Bu arabanın kendi sıkıntısı ama G otuz genel olarak beğendiğimiz, sevdiğimiz bir araba. Şimdi geçelim, pazarlığımızı yapalım. Ardından nasipse fiyatta anlaşırsak arabayı almak istiyoruz. Evet, şimdi pazarlığımızı yapmak için Yunus abimizin yanına geldik. Evet abi, artık kuru fasulyenin faydalarından bahsedebiliriz.
Fazla kuru fasulyeye girmeyelim. Sen arabayı beğenmiş gibi gördüm. Ben sende bir ışık var.
Beğendim abi. Bendeki ışık neden biliyor musun abi? Benim araba boş. Aynı arabanın prestiji var. M Sport'u görünce bir tadım yerine geldi. Keşke M Sport'u alsaydım diye bir pişman oldum. O yüzden ışık geldi bana.
Da sen böyle pazarlık yapmadan önce bunları istersen söylemeseydin daha iyi olurdu.
Değil mi? Normalde galerici tri'dir arkadaşlar. Arabayı övmeyeceksiniz. Abi arabada böyle çizikler falan var jantında. Bir değişeni var. elli bin tremer. Bunlar piyasayı düşüren şeyler biliyorsun ki.
Hacı fazla uğraştırmayız seni. Makul ölçüde pazarlığımızı yaparız.
Tamam abi. Abi zaten sen bin dokuz yüz elli yazmışsın. Bunun usulü iki esnafta bir ticaret oluyorsa zaten düzdür. Sen de beş lira on lirayla bizi uğraştırma. bin dokuz yüz hayırlı uğurlu olsun.
Hiç uğraştırmayı sevmem. Ver eline.
Kurban pazarlığı diyorsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. on liranı daha alırım.
Allah razı olsun abi. on lira mı?
Ha, bin dokuz yüz on liranı alırım.
Abi yok yok. bin dokuz yüz ona hiçbir ticaretim yoktur büyük ihtimalle.
Aha, ilki oluyor.
Yok yok abi, ilkleri sevmem.
Benle daha önce ticaret yaptın mı?
Abi sana on liralık yemek söyleyeyim ama benden o on lirayı almıyor.
Daha dur, beraber yiyeceğiz o on lirayı. Hacım bin dokuz yüz ona hayırlı olsun. Akşam pavyon bende.
Tamam abi, bin dokuz yüz yirmi.
Hayırlı olsun.
<laughs> Bu kadar etkileneceğimi bilmiyordum abi. Pazarlıkta beni yanlış yerden vurdun ya.
Hacı sen Ankara'ya kadar gelmişsin. Ben seni bir götüreyim sana tut.
Eyvallah. <laughs> Abi isim vermeseydik. <laughs> Tecrübeli bir adamsın abi.
Ankara'da ömrümüz geçti hacı.
Doğru doğru abi.
İster istemez.
Sen de haklısın. Abi şimdi şöyle bir şey var. Bizim belli bir büyük kısmı nakit ama bir de biraz daha finansman kullanmamız gerekiyor.
Tamam.
Bu ara birkaç araç ticaretimiz oldu. Bizim için önemli bir miktar. üç yüz elli bin lira gibi bir miktarı kullanmamız gerekiyor.
Hiç dert değil kardeşim. Kaç ay vadeli istersin?
Ya çok uzatmaya gerek yok. altı ay vade istiyorum. üç yüz elli bin liraya.
Tamam.
Hani senin bildiğin bir yer var mı? Biz M E S Kredi ile çalışıyoruz otonomide.
Var var. Biz de aynı M E S Kredi ile çalışıyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, daha dün aramışlardı. Çok da güzel kampanyalar. dört on dokuzlardan falan gezerken piyasada kredi koşulları şu an üç otuz beş ile üç otuz dokuzda kredi kullandırtabiliyoruz M E S Kredi'de.
Çok iyi abi.
İşlemlerimiz çok hızlı sürüyor. Hani sen bana kimliğini verirsen buradan notere gidene kadar evraklarını çözeriz.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi, zaten biz M E S Kredi ile çalışıyoruz. Problem yok, bildiğimiz yer. Bizim zaten evraklar, kimlikler orada vardır. Daha önceki ticaretlerimizde de hep oradaydık. Hani sana zahmet bir hesaplayabilir misin abi?
Tabii. üç yüz elli bin lira kullanmak istiyordun değil mi?
Evet, altı ay vadeli.
dört yüz dört bin lira dört yüz dört olarak geri ödüyoruz.
dört yüz dört mü oluyor? Tamam, anladım. Tamam abi, biz o işlemleri ayarlayalım o zaman.
Tamam.
Zaten aracı ekspertiz zorunluluğu var finansman kullanacağım için.
Tabii ki.
İlk o zaman biz ekspertize götürelim.
Tamam.
Ekspertizimiz, raporumuzu alalım. O zaman biz sonra M E S Kredi ofisine geçelim.
Tamam.
Orada finans işlemlerini ayarladıktan sonra aracı teslim almaya buraya geliriz. Noter işlemlerini ayarlarız.
Aynen öyle.
Tamam abi, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Birlikte ekspere gidelim arkadaşlarla. O zaman ondan sonrasını ayarlayacağız.
Olur. Seni yeğenim götürsün.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi M E S Kredi ofisine gideceğiz. Ufak bir kredi patlatacağız zaten. Paramızın büyük bölümü nakit. Geri ödemesi de gerçekten makul, uygun. Ne haber?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Arkadaşlar şimdi M E S Kredi ofisindeyiz. Sevil Hanım'ın yanındayız.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Artık kaçıncı oldu bilmiyorum ama <laughs> değildir.
Vallahi inşallah sonucu değildir, öyle diyelim.
Biz de öyle umut ediyoruz.
Biz buraya kadar gelmişken dedik bir G otuz vardı, onu alalım dedik. Zaten bilgileri yolladık biz. Şimdi nakitimiz çıkışmadı. Şöyle söyleyeyim, bu ay biraz nakit olarak açılmışız. Bir üç yüz elli bin lira kadar ufak bir kredi çekeceğiz. Bunu bireyselden çekebiliriz. Ee,
Aracın kasko değeri bir milyon dokuz yüz elli olduğu için istediğiniz rakamları çekebiliyoruz şu anda.
iki milyon üzeri olursa çekemiyor muyum?
iki milyona kadar üst limitimiz var.
Bireysel.
Bireyselde iki milyon üzerindeki araçlarda yardımcı olamıyoruz sizlere.
Ticaride oluyor.
Ticari de oluyor, evet.
Çünkü daha önce iki milyon üstünde bir araç aldık. Orada ticari kullandık o zaman.
Vergi levhanız üzerinden devam ettiğiniz için sorun yaşamadınız.
Hmm, anladım. Ya çok büyük bir eksiğimiz yok. Bireysel olarak devam edelim. üç yüz elli bin lira eksiğimiz var. Biz de başın düşerse dara, M E S Krediyi ara mottomuzla beraber bugün buradayız. üç yüz elli bin lira çekeceğiz. Onaylar diye tahmin ediyorum.
En düşük
Onaylamıyorsa çünkü şuradaki terastan atacağım kendime. Yani üç yüz elli de vermiyorsa artık.
<laughs> En düşük faiz oranından öncelikle zaten sorgulamaya başladım. En düşük faiz oranından şu anda onaylandı. Zaten onaylanmama gibi bir durum yok.
Hı hı.
Biliyorsunuz on sekiz tane banka ve finansman kuruluşuyla çalıştığımız için yüzde yüz onay alabiliyoruz.
Peki bizim kadar yani bankayla aran iyi olmasa bile alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Açıkta icra dava dosyanız bulunmaması yeterli bizim için. Eğer kredi notunuz iyi ise düşük faiz oranından bankalardan yardımcı olabiliyoruz. Kredi notunuz düşükse de vadeli satış sistemleriyle çalışıyoruz. Finansman kuruluşlarından yine size dijital vade yaparak yardımcı olabiliyoruz.
Ya atıyorum hani ben de bizim takipçileri de bilgilendirmek amacıyla söylüyorum. Buraya geldiğimizde zaten biz de sizler de bilgilerini kullanmak isteyen varsa, bunlar çünkü güzel fırsatlar. Değerlendirmek isteyenler varsa diye her zaman söylüyoruz. Adamın bankayla hiç arası yok. Dibin dibi yani. K K B'si çok düşük. O ne kadar çekebilir mesela?
Şimdi iki milyonun altındaki araçlarda bireysel bir müşteriye biz yüzde otuz peşin, yüzde yetmiş kredi imkanı tanıyabiliyoruz. K K B'si sıfır bile olsa, sigortalı çalışan olsun, açıkta dava ya da icra dosyası bulunmasın bizim için yeterli oluyor.
Yani bir milyonluk arabada yedi yüz bin lira kullanabiliyorlar.
Evet, kullanabiliyoruz.
Yani oranını artık siz kendinize göre yaparsınız diye tahmin ediyorum. Tamam, bizim için üç yüz elli lazım bize. O üç yüz elli okeydir.
Krediniz zaten onaylandı. Sizleri notere yönlendireceğim. Satışlardan sonra gelip sözleşmeleri imzalayıp aracı teslim alabilirsiniz.
Notere mi gidiyoruz?
Evet, notere yönlendirebilirim.
Tamam. Teşekkürler.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar şu anda Ankara Otonomi'deyiz. Sadece Ankara'da olmanıza gerek yok. İstanbul'da da yine MES Kredi ile çalışabilirsiniz. Biz yıllardan beri çalışıyoruz. Güvenilir esnaflar. En düşük krediler de her zaman sizde oluyor. Biz de tabii ki ticaret için her zaman kredili mevduatlı işler yapmak zorunda kalıyoruz. Sizi tercih ediyoruz. Biz bu konudan da çok memnunuz.
Teşekkür ederiz. Biz de küçük burjuvazi ile çalışmaktan çok memnunuz.
Şimdi süreç nasıl işliyor? Bizim araç eksperden çıktı. Nasıl yapacağız?
Tamam. Eksperi biz yine sisteme yüklüyoruz. Banka müşterinin sicilini incelediği zaman aynı zamanda taşıt kredisi olduğu için aracın da eksperini inceliyor. Şase işlemli, airbag işlemli araca kredi kullandıramıyoruz. üç yüz elli bin kilometre sınırını aşmış araçlarda yardımcı olamıyoruz.
Hı hı.
Aracın da tramerine bakıyorlar, eksperine bakıyorlar. Araca da onay gelsin, sonrasında sözleşmeleri imzalayıp notere yönlendiriyoruz sizleri. Banka kredileri kısa sürüyor. Ortalama bir saat içerisinde araç teslimi yapabiliyoruz. Sizi terasta ağırlayalım. Ortalama bir saat içerisinde işlemler bitmiş olacak zaten. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Bugün de çok çay kahve içtik ama biz normal düz oturalım. Çay kahve içmeyelim.
Peki.
Kalp krizi geçireceğiz çünkü. Arkadaşlar ticari olsun, bireysel olsun, Ankara olsun, İstanbul olsun her türlü finansman ihtiyacınız için siz de MES Kredi'yi tercih edebilirsiniz. Aşağı iletişim bilgilerini bıraktım. Siz de gönül rahatlığıyla bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar kredi konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aracın da satışını noterden aldık. Sadece artık son imzamızı atıp aracımızı teslim almaya gidiyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Aracın ekspertizi de bu arada denildiği gibi çıktı. Buradan Reşat Balık abimize de teşekkürler. Onları da göreceğiz zaten. İmzayı atıp hayırlı olsun diyorum.
Evet, imza alacağım sizlerden.
Nereye atıyorum?
Şuraya atabilirsiniz.
Tamam.
Tamam, bunu da sisteme yüklüyorum. Siz aracı teslim alabilirsiniz.
Biz gidiyoruz. Çok teşekkür ederim her şey için.
Gidebilirsiniz, evet. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi aracımızın başına gidelim. Arabayı teslim alıp İstanbul yoluna koyulalım. Arkadaşlar bütün işlemleri tamamladık.
Abi öncelikle güler yüzün ve esnafların için sana teşekkür ederiz. Her konuda yardımcı olduğun için de.
Eyvallah kardeşim. Ne demek?
Arabayı bize hayırladı. Abi araba çıkartıyoruz, raftan gidiyoruz.
Siz gidiyorsunuz da hani buradan herhalde gidip bir yerlerde dinlenirsiniz beraber. Biz de dükkanı kapattığımızda hep beraber pavyona geçeceğiz.
Abi biz oteldeyiz.
Tamam.
Sonra şey yaparız.
Kazasız belasız güzel günlerde binmeyi nasip etsin inşallah.
Kazasız belasız. Evet eyvallah abi. Abi bu işe rezervasyon falan lazım mı yoksa?
Hacı o işleri bırak bize ya. Biz hallederiz.
Ha, sendeyiz, sendeyiz abi, sıkıntı yok. Arkadaşlar araç bize hayırlı olsun. Gerçekten güzel bir araba. M Sport iki bin on sekiz, düşük kilometre. Bir parça boya bir parça değişen, bunlar bu arabalar için nazarlıktır. Hayırlı uğurlu olsun. Abi binip gidiyoruz.
Tabii ki.
Anahtarı alalım. Eyvallah abi.
Tekrar hayırlı olsun.
Eyvallah abi. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Akşamki görüntüleri merak eden varsa arkadaşlar Instagram'ları takip etsin. Oraya patlatırız.